Merhabalar arkadaşlar. Yeni tip tutacaklarımızın telefona nasıl monte edildiğini anlatacağım bu videoda. Tutacakların üzerine ok işaretiyle belirttim. Telefonun bakacağı yön, yani antenin bakacağı yön, antenin üzerinde de ok işaretiyle belirtili durumda. Telefonumuzun şarj girişi bu yöne bakacak. Bu şekilde tutacağı ittirerek telefonumuzu oturtuyoruz. Kulpumuza tutacağımızı bu şekilde oturtuyoruz. Antenimizi de şarj girişine bu şekilde takıyoruz. Yaklaşık ölçü bu, arkaya tamamen oturması gerekiyor oynamaması için. Ve kılıfsız olursa çok sağlam olmuyor, kayabiliyor telefon. İnce şeffaf kılıflar var. Bu kılıflarla kullanmanızı tavsiye ediyorum.